Evet, üç Ağustos iki bin yirmi beş Kadıköy Cuma Pazarı'ndayız. Alt kat hep birlikte gezelim. Kumaşlar iki yüz lira sevgili arkadaşlar. üç metre kumaşlar çeşit çeşit. Bakın. Bakın şalvar diksek olur diyorlar artık. <clears throat> Elbise de olur. Her şey olur bunlardan. Bakın şu çok hoşmuş. iki yüz lira. iki yüz lira. Evet, parçalar yüz lira. Ne diyor? Viskon, poplin, krep. <clears throat> Bakalım bakalım bakalım. yüz liraya parçalar.
iki yüze, üç yüze, yerde yüz liraya.
Şunun güzelliğine bakın. Mesela ev dekorunda da bunu kullanabilirsiniz. Bir de şöyle var. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok hoş. Kameramı düzelteyim. Evet. Biliyorsunuz alt kat, e, şeye göre daha uygun. yüz liraya şöyle bir kumaşçı var. yüz, yüz, yüz. Bakın. yüz. Güzelliğine bakın. yüz. Bakın böyle giriyorum. Burası komple kumaş pazarı. Evet, seçmeceler var. Evet, yine parça kumaşlar var. Ne kadar parçalar? Parçalar yüz. Parçalar elli. Ay çok güzel şu. Bakın. elli liraya böyle bir tezgah. Naylonumsu. Çoğu naylon bunların ama pamuk değil. yüz liraya böyle bir tezgah. Yalnız çok iyi bu yüz liraya bu kadarsa. Parça yüz lira. Şunun güzelliğine bakın. Sevgili arkadaşlarım. Terziler gelin bu pazara. yüz lira. Evet. Bakın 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 elbiselik kumaş cennetindeyim. Elbiselik kumaşlar. Çilekliler. Evet. Fiyatı yazmıyor. Satıcı da yok arkadaşlar. O sebeple soramıyorum. Bakın. Evet. yüz elli liraya.
elli T L.
Evet, burası elli liraymış arkadaşlar. Ha, şu yerdekiler. Burası ne kadar? Duymuyor. Evet, burası da yüz elli liraymış. Aa, çok çok güzel kumaşlar var. yüz elli. Bakın. yüz elli. Ay çok hoş. yüz elli. Şu da çok hoş. Evet. Var yerde. Görüyor musunuz? Ne kadar?
Hangisi abla? O elli lira.
elli lira. Böyle parçalar.
Hangisi abla?
Süsleme için kullanın arkadaşlar.
O yüz lira.
Evet. Parçalar yüz lira. Bakın. Bakın bakın Louis Vuitton'lar. Aa, bunlardan çok iyi koltuk örtüsü olur aslında. Hiç kaymaz. yüz lira. Çok güzelmiş. Koltuk örtüsü için lastikli çarşaf aldım biliyor musunuz? Ay şunların tatlılığına bakın. Metre işi de var. Yani istiyorsanız. Evet, burası on T L. on lira. Bakın böyle bir şey on lira. Ay bu benim kıyafetime uydu ya. Ben bunu böyle şal niyetine atsam olur yani. <laughs> Evet, şöyle penyeler var. Ay ne kadar güzel. Şu. Kafanızdan geçirin şunu. Yanlarını dikin. Alın size tunik. on lira. on liraya şöyle beyaz parçalar. Bakın şey görmüştüm bir kere. E, tarhana koymak için diken. Beyaz beyaz alıp. Evet, elli liraya da böyle elli, elli liraya da böyle tülpler var. Kanat kanat. Mesela şu çok hoş. Ikea'nın tülüne benziyor.
Bak böyle renkli olsa yine iyidir. Heh.
Seccadeler. Ne kadar? iki yüz lira. Şu yeşil çok güzelmiş. Arkadaşlar. Seçal elli lira. elli liraya bir tezgah. Bakın erkek gömleklerini bunlarla dikiyorlar. yüz elli lira. Bakın dokusunun güzelliğine bakın. Çok hoş. Ama naylon işte ya. Pamuk kumaş daha iyi değil mi? Ee, bakın yüz liraya da böyle lastikli çarşaflar varmış. Çok iyi fiyat. yüz lira hiçbir yerde yok. Şöyle. Ben mesela Eyüp'ten almıştım yüz liraya. Güzelmiş. Tek kişilik. Tek tek tek. Ha, çift de var içinde. Çift kişilik. Çift kişilik ne kadar? Çift kişilik de yüz liraymış. Çok iyi fiyat. Sevgili arkadaşlar gelin. Gelin alın. Ee, yüz doksan iki numara burası. üç metre kumaş iki yüz lira. Bakar mısınız? Ay Allah'ım. Ya da şuna bakın. Ay çok ya çok güzel malı. Bakın bu pamuk yakmaz. Çok güzel. üç metre kumaş iki yüz. Bakın şöyle yeşiller var. Başka bir kumaş tezgahı daha. Bakın bu yüz lira.
Yukarı pahalı çünkü. Yani işte bunu sonra inin. Beni bulun yani.
Fatih'e de geliyorsun.
Yok, Fatih gelmiyor. Fatih yok. Yusuf abi de mi aldı? Ben sattım.
Yalnız çok güzel kumaşların kalitesi yüz lira. yüz yetmiş dokuz numara burası. Şunun kalitesi o kadar güzel ki arkadaşlar. yüz liraya da böyle bir tezgah. Bakın çanta dikilebilir. Çok hoş. Çilekli, pembiş, ayıcıklı. Bakın. Dikişe ilk başladığımda böyle kumaş yoktu hiçbir yerde. Çok arıyordum. Şimdi, ay pardon. Şimdi her yerde var. Çok arıyordum böyle kumaşlar. Bakın. yüz lira. yüz.
Şunlar ne tatlı. Bakın böyle dökme parça, bir sürü kumaş bulabiliyorsunuz. Bakın. Ne kadarmış? on lira burası.
Tamam işte ben de öyle dedim. Bir delik de buraya.
Bakın on liraya böyle parçalar. Şaka gibi vallahi. Şundan şal yapabilir miyim ki?
Kadarmış burada parça.
on. on lira. Böyle parlak beyaz bir kumaş bulayım da. Kendime toka dikeyim. on liraya böyle kumaşlar. yüz yetmiş altı numara. Burada da böyle uçuş uçuş bir şeyler var. İki tane elliymiş, tane de otuzmuş. Şöyle büyük büyük beyazlar da var. Evet. <laughs> Çok tatlı. Bunu oğluma alayım. Bizim en sevdiğimiz hayvan panda ama pembe. Şu da güzelmiş. Kırmızı da çok hoşmuş. Ne kadar burası? Kırmızı. Çok tatlı değil mi? Acaba? Şu da güzel. Yalnız malları çok güzel. Ma- burası ne kadar mayolar? Mayolar yüz liraymış. Ay şu penguenli çok güzel. Dur. Hah. Kaç bedenmiş bu? Şu kırmızıdan bir tane oğluşuma alacağım. Pandalı da alabilirdim. Pembe giymez. Şu neymiş? Ay ne kadar güzel, yüz liraya. Yani kumaşları çok iyi arkadaşlar. Bakar mısınız? Medium. Medium bizimkine olmaz.
Ya bundan emin olamadım. L olur mu? Beğenir mi? Burası yüz altmış beş numara. Şu da X large. Mesela yüz liraya yani. Eminim bunlar marka. Bakın. Atayım. Pandalı da mı? Evet, böyle şeyler var arkadaşlar burada. Bakın güpürler, şöyle şeyler bunlar. Bakın. Ne kadar bunlar? Metre mi burası? Ne kadar? Ha, burası bu şekilde otuz liraymış. Bakın otuz. Bakın şöyle otuz. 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 Evet sevgili arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın sevgiler.